Merhaba sevgili gençler. Bildiğiniz gibi Y K S iki bin yirmi sınav sonuçları açıklandı. Hepinizin hakkında hayırlısı olmasını dilerim. Sağlık dilerim. Öncelikle e, sakin kalmakta fayda var. Sınav sonuçlarını doğru yorumlamakta fayda var. Bu nedenle öncelikle puan yerine başarı sıranıza bakacaksınız. Özellikle sayısal gençlerimizde puan hesaplama robotlarından kaynaklı hayal kırıklığı biraz daha fazla oldu. Sınav sonuçları beklenilenin çok çok gerisinde geldi. dokuz bininci olmayı bekleyen öğrencimiz yirmi iki bin, kırk beş bin bekleyen öğrencimiz altmış yedi bin gibi sıralama ve sonuçlarla karşılaştı. Bu yüzden de bir buçuk iki saattir, üç saattir bu konuyla alakalı çok ciddi telefonlar alıyoruz. Eşit ağırlık ve sözel öğrencilerimizin sıralamalarında da geçen yıla göre gerileme var. Bunun farkındayız. Ancak bunlar arkadaşlar doğal olarak üniversitelerin başarı sıralamalarına da yansıyacaktır. Ee, yani tercihlerde biraz daha olumlu düşünebileceğimiz kanaatindeyim. Bu noktalardan hani umutlarınızı e, lütfen kaybetmeyin. E, başarı sıralarınıza bakacaksınız. Puanlara göre tercih yapmayacağız biliyorsunuz. E, şu noktadan bakmamız lazım. Evet, sağlık alanındaki artışların çok ciddi olması, tıp, diş, eczacılık, hemşirelik olumlu etkileyecektir. Çapraz alanlara yönelecek arkadaşların tercihlerine bakmak gerekir. Geçen sene Ankara Hukuk beş yüz altmış dört kontenjana sahipti. Yaklaşık yüz elli öğrenci sayısalcı olmasına rağmen Ankara Hukuku yazmıştı. Bu seneki yoğunluk nasıl olacak ona bakacağız. Ancak şunu görebiliyoruz ki sıralama barajı olan bölümlerde barajın esnetilmesi gerektiği kanaatindeyim. Bununla ilgili de iki yıl önce sınav sonuçları açıklandıktan sonra hukuk başarı barajı sırası yüz doksan bine çekilmişti yüz elli binden. Bu yılda özellikle diş, eczacılık ve hukuk, mühendislik gibi bölümlerde de bu seneye mahsus bir esnetme olabilir mi diye değerlendiriyoruz, düşünüyoruz. Birçok öğrencimizden de bu yönde talep geldi. Bunu da iletmeyi görev olarak da görüyorum. Doğru da bulduğum için söyleyebilirim. Çok fazla vakıfta boş kontenjan olacak. Madem açıldı, değerlendirmesinde fayda görüyorum değerli gençler, değerli yetkililer, saygıdeğer yetkililerimiz. Evet, dil alanında da sınırlı bir gerileme var geçen yıla göre. Bunun A Y T'nin kolay olması, T Y T'de Türkçe netinin çok etkili olması karşımıza böyle bir sonuç çıkarıyor. Yine yeni yayınlarda bir araya geleceğiz. Görüşmek üzere, selamlar.